Arkadaşlar merhaba. Domateslerimize evimizdeki malzemelerden gübre yapacağız. Bu gübreyi domateslere verdiğimiz zaman güneş yanığı olmaz. Domates dip çürümesi olmaz. Eğer bunu vermezsek toprakta gübreler vardır ancak bitkinin alacağı formda değildir. Bunu alamazsa domateste %20 ile 50 arası kaybımız olur. Bunu evdeki malzemelerle yapacağız. Şimdi yumurtalarımız var. Bunlar kendi yumurtalarımız. Bunları biriktiriyoruz. Bu şekilde. Poşetimizi aldık. Bunu ayağımıza bastığımız zaman bu ezilecek. İyice kurumuş zaten. Ne kadar küçük olursa o kadar daha çabuk olur bu gübremiz. Yumurta kabukları çok değerli, atmamak gerek. İçinde bitkiye alacak tüm mineral, bitkinin istediği tüm mineraller var. Ve kalsiyum gübresi var. Kalsiyum ancak bitkinin alacağı formda değil. Bunu bir şişede, pet şişede bitkinin alacağı forma getireceğiz. Şimdi bu gübremizi 1,5 ay oldu. Su doldurduk. Alta yumurta kabuğu koyduk. Üzerine elma koyduk. Bir kaşık da toprak attık. 1-1,5 ayda bu içindeki yumurta kabukları tamamen eridi ve hazır bir gübre oldu. Şimdi bu diğer gübremiz daha kaliteli olacak. Suyumuzu doldurduk. Biraz boşluk bıraktık ve biraz yumurta kabuğundan koyuyoruz. 2 kaşık. 3 kaşık. 4 kaşık. 5 kaşık. Bu yeterli bir şişe için. Çok şişe yapacağız. Şimdi bunlar bahçemizdeki çiçek açmış bitkiler. Çiçekleri. Bu çiçekler çok değerli. Her türlü mineral var. Şeker de var. Ve bundan biraz şişemize ilave ediyoruz.
Isırgan otu da var bunda arkadaşlar. Isırgan otu ve çiçekler. Yabani otların çiçekleri. Mineral açısından çok değerli. Bu kadar yeterli. İçerisine bir kaşık da toprak ilave ediyoruz. Topraktaki canlılar bunu zamanla gübre haline getirecek. Ve şişemiz önceden yaptığımız bu elma sirkesi oldu ve gübre oldu yumurtayla birlikte. Şimdi bundan biraz ilave edelim. Bu kadar yeterli. Yarım çay bardağı kadar katmak yeterli. Artık kapağını kapattık şöyle sıkıca. Şimdi bunun hava alması için kapağı bir delik açacağız. Sonra böyle. Bu deliği iyice genişletmek gerek ki plastik zamanla kapanabiliyor. Ve bunu gölge bir yerde bu şekilde bekleteceğiz. Bu bir aya kadar elma içindeki çiçekler, otlar ve yumurta kabukları hepsi erir. Çok değerli bir gübre oluyor. Domateste dip çürüklüğünü önlüyor. Bunları sulama yoluna arka 5-6 santim bir derinlikte çukur açıp oraya bir bardak dökebilirsiniz her domates için. Biz şişeyle dikiyoruz. Videolarımız da var. Şişelerin içine yarım bardak, bir bardak ekliyoruz sulamadan önce. Bunu bitkimiz çiçek açtığında verirsek daha iyi olur. Her çiçek açtığında bunu verebiliriz. Ayrıca bunu komple boşaltmaya gerek yok. Yine yumurta kabuğu ilavesiyle bu şekilde gübremizi elde ederiz. Teşekkürler.